Sana be. İnşallah motosiklet de sürersin.
Şöyle kafasını tam açığa al Hacı abi.
Ben olurum.
Şeye getirme.
Güneşe getirme ha.
Heh.
Mert bakıyor mu bana?
Bakıyorum bakıyorum.
Motor güzel mi motor?
Güzel güzel.
Yavaş. Gel gel sen de şuraya dur.
Seni seven ver.
Ha ha. Şuraya dur ha.
Heh.
Sen de şuraya dur gel.
Yanına dur. Yönünü bu yanına dön.
Ha. Bu tarafa bak ha. Ha.
Heh.
Ha.
Bu yanına bak Eray.
Ya bu iki yüz euro etmez ya.
Hacı babana bak, Hacı babana.
Ömer dedene bak.
Ben biliyorum bu iki yüz euro etmez.
Etmezse etmesin çocuğum. <laughs>
iki yüz eurodan az bu.
Sen ne biliyorsun lan?
sıfır yüz yirmi beş milyona fotoğraf makinesi buldum. Hem kayıt yapıyor, sonra fotoğraf çekiyor, üstüne şarkı atıyor.
Burnuna kıvırsana oğlum. Düzgün dur.
Ne şarkı ya?
Gigabaytını yükseltiyor.
Ee.
Bu önden çekilişi.
Ben iyisi ben onu alırım usta.
Hı? Ha bir de öyle yap.
Ben taksim bu. Gigabaytını yükselt.
Ha.
Yükseltirim. elli gigabayt ederim.
Taftan buraya kadar arabayı sürmüş getirmiş maşallah.
Buraya bak. He gördüm geldiğini.
Ha kurban olurum sana be.
Sabahla ben giderken
Ama sığmadılar ki nereye binsinler? Bir can vardı, üç çocuğu var bir canın. Dört kişi onlar, bir de Mert beş, bir de
Ha. Bir de arkadan çekeyim.
Davul çalıyor.
Hacı abin altı. Hadi bir Reyhan olsaydı.
Gelin bakayım çocuklar, gelin de şu bavulu çekeyim, gelin.
ben kaçtım dedim ki şimdi Hacı abi der ki belki kamyoneti olur.
Yok canım yok. Ben değil.
Bunda fotoğraf çekiyor mu?
Annem hasta dedi. Biz birdenbire zannettik.
Çekiyor.
Beni sıkıştırsın kucağıma çocuk.
He gelir.
Mert beri bak lan.
Öbürü de orada bekliyor onu.
Gigabaytını yükseltebiliyor musunuz mu bunu?
Allah etmeye bir kaza olsa bir bir şey olsa nasıl ne zor duruma düşer.
Herhalde yükseltemiyor. Teker döndürüyor. Bir şey akıyor şuradan. Bir şey aktı. Ee, bir şey aktı la. Doğru. Dur bakayım. Su lan bu su anasını satayım su. Çünkü şeyler şuradan bak. Bir de bu hem arkadan çekiyor.
Üç dört sene sonra sürersin bunu da. Arabayı süren motoru da sürer değil mi? Mert. Hı?
Arabayı süremez.
Elini kaldıracağım.
Araba çok kolay da motosiklet zor.
Frene bas frene.
Tamam in artık tamam yeter.
Şura ne oluyor?
Hı?
Bura.
Bilmiyoruz.
Ya deposu herhalde.
Tamam dedi, oraları çektim, dur dur.
Hı, gel.
Yeter hadi.
Bas.
Şu güllerin arasına git.
Motosiklette bir şeyi
Tamam çektim.